Hepinize selam arkadaşlar. Bugün size nasıl Samsung telefonlarda ekran kaydı alınabilir onu göstereceğim. İlk öncelikle ben telefonumda direkt basit yoldan ayarlarını yaptım. Buradan ekran kaydediciyi açıp kullanabiliyorum. Ayarlardan da şu şekilde ekran kaydedici, ekran ortaları ve ekran kaydedici. Buradan da işte isterseniz ekran fotoğraflarının biçimini falan da ayarlayabiliyorsunuz. Ses isterseniz sessiz video, isterseniz sadece telefonun sesinden çıkan sesler, isterseniz medya sesleri ve mikrofon seçeneği var. Sonra video kalitesi var. En düşüğü 480p. Burada da isterseniz görüntülü bir şekilde açabiliyorsunuz. Dokunmaları gösteri kapatırsanız mesela şu şekilde ben tıklıyorum, tıkladığım kısmı görüyorsunuz. Bunu kapattığım anda tıkladığım kısmı göremiyorsunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.